Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Eyüpspor deplasmanına konuk oluyor. Heyecanlı maça dair tüm detaylar ve canlı anlatım haberimizde. Eyüpspor ve Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de karşı karşıya geliyor. Bugün saat 17.00 itibarıyla başlayacak olan zorlu mücadele, Sarı Kırmızılılar için Frankfurt deplasmanı öncesinde ciddi bir sınav olarak görülüyor. Muhtemel 11'ler, Eyüpspor, Marcos, Calegari, Claro, Robin Yalçın, Müjakik, K. Demirbay, Yalçın Kayan, Sesler, Draguş, Serdar Gürler, Umut Bozok. Galatasaray, Uğurcan, Singo, Sanchez, Abdülkerim, Eren, Torreira, Sara, Sane, İlkay, Yunus, Barış. Galatasaray yeni sezona iyi başladı. Trendyol Süper Lig'deki ilk 4 maçını kazanan Galatasaray, bu süreçte tam 13 gol attı ve meşin yuvarlağı sadece bir kez kalesinde gördü. İlave olarak da son şampiyon, an itibarıyla Süper Lig'deki son 15 maçından da galip ayrılmış durumda. Aslan deplasmanda da dişli, ligdeki son deplasman mağlubiyetini geçen sezonki Beşiktaş maçında yaşayan Galatasaray, akabindeki süreçte ise tam 6 kez dış sahada oynadı ve hepsini de kazandı. Eyüpspor ve Galatasaray 3. kez karşılaşıyor. İstanbul'un iki temsilcisi, lig etabında 3 kez mücadele edecek. Esasen ise önceki maçlarda Galatasaray bir kez kazanırken, diğer müsabaka ise beraberlikle sonuçlanmıştı. EYÜPSPORDAMEDCEZİRLER, Arda Turan sonrasında Selçuk Şahin ile anlaşan Eyüpspor, Trendyol Süper Lig'in yeni sezonuna istediği gibi başlayamamış ve inişli çıkışlı performanslar göstermişti. Sıkça sorulan sorular, GALATASARAY'da yeni sezondaki en kritik hedef nedir? Camia, 3 yıldır art arda gelen Süper Lig şampiyonluklarından sonra, Okan Buruk'un artık Avrupa'da da başarılı olmasını bekliyor.